Saf suresi başında ne diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala? Allah Azze ve Celle o kimseleri seviyor ki kimler onlar? Safları sapasağlam, düşmanlarına karşı savaşanları sever. İnna Allaha yuhibbu'llezine yuqatiluna fi sabilihi saffen keennehum bunyanun marsus. Tıpkı onlar duvar gibi kenetlenmişler ve düşmanlarına karşı bu şekilde direniş ve savaşan kimselerdir. Allah onları seviyor. İşte değerli kardeşlerim, kafirler her zamanda ve her mekanda olduğu gibi Allah Teala'nın nurunu, dinini, şeriatini yok etmeye çalışırlar. Ama Allah Azze ve Celle kesin ve kesin nurunu, dinini tamamlayacak. Ve bunun için ki Resulünü göndermiş Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem. Hidayet, hak din, İslam dinidir. İçinde hidayet var. Gönderdi ki müşrikler istemezse de kendi dinini bütün dinlerin üstüne çıkartacaktır Allah Subhanahu ve Teala. Ve bakın değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken tek başına davete kalkıyor. Ne zaman ki Allah Azze ve Celle kendisine şu emri verdikten sonra ya eyyuhel muddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve thiyâbeke fetahhir ve rücze fehcur ayetleri indikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalktı. Ve anamız Hadice'ye şöyle dedi. Ya Hadice lekad inteha zemenun nevm. Uyuma zamanı bitmiştir ey Hadice demiş. Aleyhissalatü vesselam. Kalktı ve bir daha oturmadı aleyhissalatü vesselam. Ama sen bir tasavvur et değerli kardeşim. Bak Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem tek başında. Hiçbir yardımcısı yok. Hiçbir ordusu yok. Hiçbir ona destek çıkacak kimse yok. Yüksek bir yere çıkmış aleyhissalatu vesselam. Ve kabile kabile, ev ev Mekke halkını çağrıda bulundu. Gelin. Ve Muhammed'il Emin lakap aldı diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kimse gitmeyin dememiş. Herkes gelmiş ve herkes de ona bakıyor. Acaba bu bize ne diyecek? Önce Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem kendinin sadık ve emin olduğuna dair kendilerinden işitmek istiyor. Ben sizde nasıl biriyim? Size desem şu dağın arkasında bir ordu var. Gelip sizi yok eder, öldürür, malınızı talan eder desem inanır mısınız? Evet. Neden? Çünkü kendi halları şu der. Sen çünkü hiçbir zaman bize yalan söylememişsin. Sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman kendilerinden bu garanti belgesini sadık olduğuna dair aldıktan sonra ben size bir uyarıcıyım, bir elçiyim. Ben Allah Teala'nın Resulüyüm demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Ah, bu olmadı işte. Artık Kendisine en yakın olan ona düşman kesilmiş. Hatta amcası Ebu Leheb ne dedi? Tebbelleke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sövme gibi bir kelime kullandı. Sana yazıklar olsun. Sana şöyle olsun böyle olsun. Bunun için mi bizi çağırdın? Allah Teala cevaben ne diyor? Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb suresini indiriyor. Ve işte o bahtiyarlık, o saadet, o güzellik. Sen Allah'a kulluk ettiğin zaman Allah Azze ve Celle sana düşmanına karşı savunmaya geçmesi. Dava devam ediyor. İmana girenler zayıf insanlar. Bilal gibiler, İbn Mes'ud gibiler, Suhayb gibiler ve benzeri köleler İslam'a giriyor. Gene Resulümüzün sallallahu aleyhi ve sellem bir yardımcısı yok. Mekke Kabe etrafında müşrikler toplandılar. Resulümüzü sallallahu aleyhi ve sellem boğmaya çalıştılar. İbn Mes'ud diyor ki bakıyorum gücüm yetseydi ona yardım ederdim. Güç yok. Ve burada Allah Teala'nın nurunu defalarca söndürmeye kalktılar. Ama Allah nurunu tamamlayacak. Sonra müşrikler toplanıyorlar ve Muhammed'i öldürelim. İttifak oldu. Son nokta onu yok edeceğiz. Ve Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem evinde uyuyordu. Ona haber gelir. Ya Muhammed, işte müşriklerin planı budur. Sen de burada kalma. Düşün, ev her yerden kuşatılıyor. Kılıçları ellerinde. Resul sallallahu aleyhi ve sellem içlerinden çıkar ve üzerlerinde toprağı atar. Ve oradaki duranların her birinin başında toprak. Allah subhanehu ve teala onları uyutmuş. Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem içlerinden çıkar ve gider. Bu bir. İki. Resul sallallahu aleyhi ve sellem hicret edecek. Beraberinde kim var değerli kardeşlerim? Hazreti Ebu Bekir As-Sıddık. Allah kendisinden razı olsun. Düşün, bunlar Mekke'den çıkarlar ve müşrikleri şaşırtmak için yolları şey ettiler, değiştirdiler. Medine'ye doğru değil, tam terse çıkmışlar. Ve Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem ufacık bir mağaraya sığınıyor sahibiyle, Ebu Bekir ile. Allah kendilerinden razı olsun. Gene müşrikler birkaç tane genci seçer ve arkalarına gönderirler. Tam mağaranın ağzına kadar gelir. Hatta Hazreti Ebu Bekir Resulümüze sallallahu aleyhi ve sellem der: Ay Allah'ın Resulü, bunların biri ayağı orada, ayakkabısının olduğu yere, yani önüne baksa bizleri görecek. Resul sallallahu aleyhi ve sellem sekinet ile, huzurlu bir şekilde, tumanine ile, ya Ebu Bekir, sen ne zannedersin? İki kişi olup bizler muhakkak Allah üçüncümüzdür diye bir müjde veriyor Ebu Bekir'e. Allah kendilerinden razı olsun. Allah subhanehu ve teala buna Kur'an indiriyor. ثَانِيَ اثْنَيْنِ اِذْ هُمَا فِي الْغَارِ اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ. Üzülme ya Ebu Bekir. مَا ظَنُّكَ بِاثْنَيْنِ Allahu ثَالِثُهُمَا. Sonra Allah azze ve celle o müşrikleri oradan Boş ellen geri çeviriyor. 3. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıkar bu vakıadan sonra. Gene Ebu Bekir ile giderken müşrikler dediler ki Muhammed'i ve sahibi tutup yakalayıp ya da öldürüp geri getirip vesaire getirene 100 deve var. Suraka adlı bir adam haber alıyor. Falan yerde 2 kişi 3 kişi gittiklerini haber alınca kimseye söylemek istemedi. Niye? 100 deve var. Gitti hemen kılıcını, silahını aldı ve evin önünden değil arkasından çıkmış. Ve peşlerine düşüyor. Bırakın Suraka anlatsın. Suraka diyor ki ben onların peşine düştüm. Onları uzaktan görünce dedim ah yani artık dünya benimdir. 100 deve bekliyor. Onlara çok kısa bir mesafe kaldı diyor. Benim atımın ayakları diyor yere girdi. Ve tepeledi düşürdü. İndim diyor. Atımı bir daha oradan kaldırdım. Ezlam o şans şeyleri atmış. Şans biliyorsunuz. Evet atıyorlar. Ters geliyor diyor. Bir daha diyor inat yaptım. Arkalarında gittim bir daha atım çöktü düştü. Ve diyor Resul sallallahu aleyhi ve sellem hiç arkasında dönüp bakmaz. Kur'an'ı okur böyle devam eder sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncüde diyor ki bir daha diyor atımın ayakları diyor yere zıplandı ve indim. Onu oradan kaldırınca baktım duman çıkıyor. Anladım ki ben bunlara hiçbir zararım dokunmayacak. Kendilerine çağırdım diyor. Ve aman diye bir şey söylemiş. Resul sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dönüp bana dedi ki halmen git. Yok dedim. Sizden bir şey almak istiyorum. Ve Resul'e gelir sallallahu aleyhi ve sellem. Ve dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Anladım ki siz korunuyorsunuz Allah tarafından. Müşrikler de her yerde sizleri arıyor. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Suraka'ya dedi ki ya Suraka, yani insanları oyala gibi bir şey var. Yani bizim nerede olduğumuzu söyleme. Buradaysak defa başka yerdeler gibi bir şey söylemiş. Sonra Suraka Resulümüzden sallallahu aleyhi ve sellem istediği bir şey var. Nedir? Dedi ki bana bir yazı yaz. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Suraka'ya ne yazmış? Ne dersin ya Suraka bir gün Kisra'nın tacını giymeye? Suraka diyor bunlar sığınacak bir yerleri görmüyor. Bulmuyor. Bana söylediği şeye bak. Yani Kisra yani. Dedim ki Kisra bin Hurmuz, yani o Kisra bildiğimiz Kisra. Farisi devletin kralı lideri. Aldım diyor ve döndüm. Tabii ki bu gerçekleşiyor değerli kardeşlerim. Hazreti Ömer zamanında o Farisi devleti yıkılıyor ve taç getiriliyor. Hazreti Ömer tacı alıyor ve Suraka'nın başına sokuyor. Sonra Suraka o olayı anlatıyor kendilerine.